Günaydın arkadaşlar. Manisa'dan hepinize selamlar, sevgiler. Dünürlerimin evindeyim. Şimdi e, akşamki yaptığımız meyveli parfemizi kahve eşliğinde yiyeceğiz. Sonrasında dışarı çıkacağız dünürümle birlikte inşallah. Şöyle.
Burası mıydı? Neresi?
Burasıydı galiba. Şöyle.
Değil mi?
Ha?
Ama nereydi ben unuttum. Bak yazıyordu.
Evet, Nihat Beylerin üzüm bağına geldik. Ne taraftan geçelim Ayten Hanım?
Canlı ne istiyorsa bu sene üzüm de yok ki.
Olsun, daha olur ki.
Aa, geçti gari.
Aa, ben şuradan başlayayım.
Soğuk yaktı üzümleri.
Bakayım. Aa, çok güzel çekirdeksiz üzüm galiba bunlar. Değil mi? İlaçlı mı bunlar Nihat Bey?
Aynen. Ama ilaç yok şu an, yok.
Vallahi lezzeti çok güzel gerçekten. Beğendim maşallah diyeyim. Her birinden alırım artık. Üzümler çok güzelmiş.
Bu sene üzüm yok doğrusu. Bu yani geçen sene görseydi. İleride, ileridekiler daha iyi. Biraz başları biraz, tabii başları biraz normal oluyor.
Öyle mi?
Bak ya mesela geçen sene hep böyleydi bak.
Evet. Ha, sonları çek.
Şu şuraya bak, şuraya şuraya bak, görüyor musun? Maşallah bak. üç kilo.
Evet. Oo maşallah.
Yani geçen sene hep böyleydi.
Aa, yaprak taş.
Bu sene ayaz vurdu.
Ya sen suladın değil mi bunu? Yapraklar ya.
İyi o dolu vurmadı buraya Nihat Bey.
Yani yok, dolu yok.
Dolu yok çok şükür ya.
Yapraklarınız nasıl?
Alta in, alta.
Yapraklar da
Alta bak bakalım bir alt.
Yaprak yok ki.
ha, körpeli olanlardan değil mi?
Bunları şimdi
Bak bunlar ince güzel bunlar.
şimdi üstlerini açacağız böyle. Şimdi bizim yaprak işte. Yaprak
İyi akşamlar arkadaşlar. Manisa yolculuğumuzun sonuna geldik. Bugün aslında çok güzel videolar çekmiştik ama çektiğimizi düşünmüşüz meğerse. <laughs> Yanlış tuşa basmış. Ondan sonra onu ben de e, katamadım tabii ki. Öyle inanmıştım ki çok güzel videolar e, paylaşacağım sizinle. Bunu da es geçmek istemedim. Kısa da olsa paylaşmak istedim. Cansu ile yolculuk ediyoruz şimdi. Cansu nasıl? Sabaha karşı Bursa'dayız inşallah.
Evet inşallah. Bakalım. Hayırlı yolculuklar.
Evet. <laughs> Amin inşallah. Ee, tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olmayı.
Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.